Selam arkadaşlar tekrardan. Bugün işte size arabanın modları hakkında kısa bir özet geçeceğim. Bununla ilgili detaylı video çekeceğimi söylemiştim ancak bu konuda bayağı bir istek var. Bu isteğin üzerine de açıkçası hani kısaca bir bahsetmek istedim. Şimdi ilk başta videoları artık bir haftada bir, bir buçuk haftada bir koyabiliyorum. Kusura bakmayın, bu iş nedeniyle olan bir şey. Yani vakit bulamıyorum veya vakit bulursam bakıyorum yol yağmurlu, şudur budur. Size verdiğim bazı sözler var, bunları da biliyorum. Bunun için elimden geldiğince vakit buldukça çekmeye çalışıyorum. Bundan sonraki videom yine yani iş yoğunluğum nedeniyle BMW F30'un ufak trikleri, hatta diyeyim, yani trikleri hakkında olacak. Yani işte silecek değiştirme nasıl olur? Çünkü mesela normalde silecekleri kaldırdığınız zaman örnek kalkmıyor. Yani buradan bir kısa yolu var filan falan. Bu tip kısa yollardan bahsedeceğim açıkçası size. Şimdi bugün sistemleri anlatmaya gelirse, şimdi arabamızda biliyorsunuz hani genel tabirlerle söyleyeceğim. BMW'deki tabirleri söyleyemezsem kusura bakmayın. İşte patinaj sistemi var, viraj sistemi var. Bunların ikisi farklı şeyler arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şunu anlatmak istiyorum. Arabamız ilk çalıştığı zaman burada görüldüğü gibi Eco modda çalışmaktadır ve Eco modda konfigüre edebiliyoruz. Yani örnek bazı arkadaşlar diyor ki işte Eco moddayken bana işte ayağını çek gibi uyarı falan geliyor. Şimdi burada Eco Pro'nun limiti vardır. Tabii kamera tam alıyor mu almıyor mu onu bilemiyorum ama bakın buradan siz Eco Pro'nun limitini kaldırırsınız ve size burada ne kadar bir ekonomi yapacağınızı, aslında o size verdiği tavsiyeleri uyacağınızı düşünerek hareket ediyor. Buradan EcoPro'nun o size bağırdığı, hani ayağını çek gazdan yiyen dediği laf buradaki hızdan ayarlanıyor arkadaşlar. Şimdi EcoPro'da araç enjektörlerin yanlış, tam olarak yanlış söylemiyorum ama benzin püskürtme oranlarıyla oynuyor. Yani size hem gazınızı hissizleştiriyor. Aynı zamanda beygir kısıyor demeyelim ama yani örnek atmak gerekirse şu an bu verileri atıyorum. 480 miligram benzin püskürtüyor diyelim enjektörleriniz. Siz EcoPro'ya bastığınız zaman bu 400 miligram püskürtüyor. Ani bir roketleme olayında ne oluyor? Tabii bu arabalar çok teknolojik olduğu için roketleme dışı, roketlemeyi saymıyor ama roketlediği zaman yine eski haline geliyor. Yani o gücü vermeye çalışıyor. Başka neler yapıyor? Arabanın mesela arabası 8'desiniz, biraz gaza yüklendiniz. 6'ya atıyor, 5'e atıyor. Yani sporttaki gibi direkt 8'den 4'e çekeyim, işte neyi varsa hakkı onu vereyim gibi bir yaklaşımda bulunmuyor araç. Ve ayrıyetten gaz hissizleşmesinin yanında direksiyonda yumuşuyor arkadaşlar. Yani EcoPro'dayken direksiyonumuz gayet yumuşak. Tabii şimdi siz göremeyeceksiniz büyük ihtimal, kamerayı sabitledim. Aşağıda hemen vitesin yanında bu seçenekleri uygulayabildiğimiz bir menü var.
Şimdi konforta gelirsek arkadaşlar, konfortta araç yine direksiyonumuz yumuşak. Ancak gaz tepkimeleri sanki hani eski arabalarda yoktu ya bu olay. Nasıl diyeyim size, şey kafasında. Yani gazı normal, hani vitesi küçültüyor. Hani eski arabalarda otomatik viteslerde S vardı, N vardı. Şu an normal modunda gibi düşünün. Ayrıyetten burada yine bütün sistemlerimiz aktif, bütün her şeyimiz çalışıyor. Bunun üstüne sport modumuz var. Sport modunda araba enjektörlere tam güç veriyor ve gazda bazı arkadaşlar bilecektir, speed booster diye bir olay var. Yani gazından bir arabaya taktırıyorsunuz. Bu arabanızın gaz tepkisini arttırıyor. Açıkçası gaz tepkileri speed boosterlıymış gibi dönüşüyor. Yani sizin normal EcoPro'da yarıdan fazla bastığınız güç yerinde araç çok hassaslaşıyor. Yani 4'te 3 bastığınızda 4'te 1 basıyorsunuz, aynı tepkiyi alıyorsunuz ve hani gitmek istiyor ve sporttayken de şey artıyor. Ne derler arkadaşlar? Direksiyon tepkimeleri artıyor. Ayrıca Sport Plus var. Burada viraj sistemleri kapalı, açık ama patinaj açık. Yani bu gördüğünüz gibi hani bu oynamayı Sport Plus'ta yapabiliyorsunuz. Ne oluyor? Arka patinajları açtığı için sistem, yani tekerlekleriniz dönüyor. Yalnız araba zaten gitmeye, atak yapma modunda olduğu için tekerleriniz dönerken belli bir salınıma izin veriyor. O salınımdan sonra baktınız kaymaya başladı araba. Yani örnek 1 metre savurdu. Tak hemen viraj sistemleri devreye giriyor ve deminki gibi arabayı tutuyor arkadaşlar. Konfortta ve EcoPro'da da bu sistemler çalışıyor. Şöyle ki siz mesela normal giderken traction'ı kapattığınız zaman araba otomatikman Eco modundayken, özür dilerim. Eco modundayken traction'ı kapattığınız zaman otomatikman konforta geçiyor araba. Ve sistemi kapatıyor. Yani tek basışta dediğim gibi arka patinajlara izin veriyor. Yalnız bu sistemde arkadaşlar bilecektir, kullanan arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yazıyor. Dinamik çekiş kontrolü aktif diyor, DTC. DTC'nin aktif olması demek, bunu kitapçığında da yazıyor arabanın. Yani bu kardayken arabanız mesela patinaja başladı, tak gücü kesiyor. Kardayken tak gücü kesiyor. Siz belki biraz patinaj çekip yürüyeceksiniz. Şimdi bunu bu tip yerlerde veya çamurlu yerlerde kullanın diyor. O yüzden dolayı araba genelde önden tutmalara daha ağırlık veriyor. Yani şöyle anlatayım. O 1 metrelik kaymam aslında arabanın arkasına biraz izin vermesi, ama biz tabii motor kuvvetli olduğu için patinaj çektiriyoruz ve bir savuruyor. Viraj çıkışında basarsanız şöyle bir savurur. Ondan sonra hemen toplar kendini. Yani sizi üzmez işin özünde. Şimdi Sport Plus'a aldığımız zaman arkadaşlar arabayı, Sport Plus'tayken bu sistem çalışıyor. Konforttayken bu sistem çalışıyor. Ancak benim gözlemlediğim olay, Patinaj kapalı, viraj açıkken, Sport Plus'tayken araba biraz daha salınıma izin veriyor. Yani örnek konfortta yaptığınız bu harekette araba hemen dizginlemeye çalışıyor kendini. Ancak Sport Plus'tayken araç hani ya çocuk bir koştu, hani biraz böyle biraz daha şey yapsın, hani biraz daha gitsin, ben onu tutacağım zaten kafasında takılıyor. Viraja hızlı girdiğiniz zaman yani o hafif bir arkada salınım varsa ona müdahale edip de sizi yola sokmaya çalışmıyor. O salınımla devam etmenizi sağlıyor. Çok abartmadığınız sürece. Tabii bunları tekrar söylüyorum. Yani abarttığınız zaman direkt sistem çalışıyor. Ha diyebilirsiniz şimdi bu peki ne yapacağız abi, bunu nasıl yanlıyoruz? Şimdi gördüğünüz gibi aslında iş için başka bir yere gidiyorum. Bunun için bu arada videoyu çektim. Bununla ilgili güzel bir video çekeceğim. Yani hani nasıl yanlıyor, nasıl ne yapıyor hepsini anlatacağım yani. Hani örnekli göstereceğim. Bunun da sözünü verdim. Bu part 1'imiz olsun. Geç dayıcım geç. Zaten tersten çıkmış. Eyvallah. Şimdi bununla ilgili detay çekeceğim. Ha bir de arkadaşlar traction düğmesine, hani siz dedim ya tam nasıl yanlarız diye. Traction düğmesine uzun süre basılı tuttuğumuz zaman, yani bir 5 saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman bakın ne yazıyor? Araç sürüş desteği olmadan dinamik sürüş diyor. Yani buradayken şu an araç bütün sistemler kapalı. Yani viraj sistemi kapalı, patinaj sistemi kapalı. Aynı eskiden nasıl, yani bu arabanın 85 modeli 170 beygir olduğunu düşün. Analog sistem. Varsa bir ABS vardı. Bu mantıkla çalışıyor. Direksiyon sert. Her şey sizin kontrolünüzde. Patinaj için müsait. Yanlama için müsait. Buna zamanla alıştıktan sonra benim tavsiyem bunu deneyen arkadaşlara ilk başta Sport Plus'ta biraz yoklamaları çekin. Çünkü Sport Plus'ta böyle hani iki yanladınız hemen vay efendim ben çok güzel yanlıyorum. Arabayı hemen şey yapayım, DSC'yi kapatayım demeyin. Bunu da yavaş yavaş deneyin. Çünkü inanın o sistem, yani viraj sistemi size aslında çoğu yerde yardım ediyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela viraj olursa bastınız. Araba bir kavradı. Tam güç bastınız. Hani ilk yanlatmaya çalışıyorsunuz. Fazla savurdu, tutuyor. Siz zannediyorsunuz ki ben çok iyi yanlama biliyorum. Ha, buradaki arkadaşlara şunu söyleyeyim. Kimse yanlış anlamasın. Ben çok iyi yanlıyorum diye söylemiyorum bunu. Ama buna zamanla alışıyorsunuz. Yani arabanız sizin bir eliniz ayağınız olduğu zaman bunları denemeye başlayın. Çünkü ilk sistem tutuyor. Ben ilk hatırlıyorum, ilk arabayı aldığım zaman hava yağmurluydu. Işıkta kapattım. Yani kapatmadan yanlıyordum ilk zamanlar. Hani alışayım biraz diye. Dediğim gibi böyle hafif hafif attıra attıra. Sonra da full kapatayım. Bir baktım arkası yanıma geldi. Ha topladım mı topladım ama biraz fazla abartsaydım belki dönecekti. Tamam diyeceksiniz ki hava yağmurluymuş, şuymuş, buymuş. Yani bunu şöyle düşünebiliriz. Asfaltın jilet gibi olduğu bir yerde bu da olabiliyor. Ha bunu bir siz devamlı yapın. Şöyle yanlayın, böyle yanlayın diye demiyorum.
Ama işin size vereceğim tavsiye, yani tenha ise kavşak. Hani biliyorsunuz bu her zamana denk gelmez. Bakın şimdi yola çıktım. Hani bir örnek göstereyim, yine bir orada ufak yakalamaya çalıştım. Olmadı. Yani bir ufak gösterdim nasıl tuttuğunu. Hani bunun daha detaylısını göstereceğim. Yani önemli olan benim için trafiğin boş olması. İnsanları tehlikeye düşürmeyecek bir yerde bunu yapabilmek, gösterebilmek. Dediğim gibi de iş yüzünden de şu an onu pek beceremiyorum açıkçası arkadaşlar. Yani müsait olacağım ve bunu çekeceğim, sözünü veriyorum. Ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ara bu konular konuya zıplıyor gibi olmayalım. Şimdi belki şurada görmüşsünüzdür. Ben de sportu konfigüre ediniz diye bir şey çıkıyor. Bu arabalarda çıkmaz ve ayrıca Sport Plus özelliği, yani şuradaki Sport Plus özelliği Modern Line ve Luxury Line'da yoktur. Onlarda sadece Sport vardır. Bu Sport Plus özelliği, yani sistemin kapatılmış özelliği sadece şeyde geliyor. Sport Plus pakette geliyor. Ha ne oluyor? Sadece sistemi sizin adınıza kapatıyor. Yani hani öyle atla deve bir şey değil. Yani zaten gerçekten full kapatmak istiyorsanız düğmesine basılır, uzun süre tutar, bütün sistemleri kapatırsınız. Ayrıca bendeki buradaki konfigüre olayı, şu olay arkadaşlar, kodlamayla geldi. Kodlamada ne oluyor? Yürüyen aksam ve tahrik ve yürüyen aksam, yani aktarma ve yürüyen aksam. Şimdi tahrike bastığımız zaman dikkat ettiyseniz bu şekil değişti. Burada şu değişiyor arkadaşlar. Yani arabanın bakın spor şase diyor filan falan. Ya burada spor şase olmuyor. Ya bu araba sonuçta 3.35 bilmem ne, işte lazer kesim, amortisörler, ona göre böyle bir atmayalım, birbirimizi kandırmayalım. Kodlamayla açılan bu özellikle şunlar geldi arkadaşlar. Tahrike basarsam arabayı direksiyonunu sertleştiriyor sporttaki gibi. Ancak gaz tepkileri konforttaki gibi. Yani siz konfortta sert bir direksiyon kullanmak istiyorsanız bu konfigüreyi alıyorsunuz. Diğer özellik ise direksiyonu yumuşak tutuyor ama gaz tepkilerini sertleştiriyor. Yani konforttakinden daha fazla gaz tepkisi alıyorsunuz ama konfort rahatlığında alıyorsunuz. Bu özellikler de kodlamayla geliyor. Ayrıca Luxury Line ve Modern Line arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar bu Sport Plus özelliği size şeyle gelebiliyor, kodlamayla geliyor. Yani bunu tamam, bunu yaptırmak istemeyebilirsiniz ama bu özelliği açtırabiliyorsunuz. Yani standardını açtırabiliyorsunuz arabanın. Yani mesela bakın burası da güzel bir yermiş ama tabii şimdi bu saatte bu kalabalıkta arabayı gösteremiyorsunuz. Dediğim gibi buna dikkat edin çünkü sonuçta araç kuvvetli ve başkalarına zarar vermeyecek şekilde düşünün. İlk başta siz tam öğrenin ki boş yerde nasıl rahat yapabileceğinizi de bilin. Çünkü sonuçta bu iş ezber işi değil. Tamam, belli arabanız alışkanlık işi var ama bir de doğa şartları var. Yani arkadaşlar yağmuru var, karı var, çamuru var. İşte ne bileyim asfaltın ince olması var, hava sıcaklığı var, lastik sıcaklığınız var. Yani inanın benim kendi düşündüğüm olay, demin gördüğünüz oradaki salınım yerinde ben mesela arabalar var diye sistem kapalı. Orada takıldım. Ama öbür türlü orada full sistemi kapatıp orada yanlıyorum. Bunu da buradan itiraf ediyorum. Ama önümde arkamda kimse yokken yani Bunu neden burada yapıyorsun dersen, orada her iş çıkışımın olduğu yol ve buna alıştım artık. Yani biraz da alıştığınız yerlerde, yani gezdiğiniz yerlerde size virajlar, bazı yerler böyle tat verecektir. Ya burada ben kaçacağım bak dikkat et filan gibi. Oraları değerlendirmeye bakın tehlike olmadığı zamanlarda. Aynı zamanda arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi dikkat ettiyseniz, şimdi şunun konfigürasyonu tekrar eski haline getirelim. Tahrik ve yürüyeni tekrar şey yapalım. Şimdi Eco Pro'dayız. Eco Pro'dayken Comfort'a geliyor, Sport'a geliyor. Şimdi bunu açıkça söyleyeyim. Yanınızda bir dayı geldi. Veya arkadan böyle sakin sakin gidiyorsunuz. Dayının bir tanesi geldi. Dedi ki ya dedi arkadan selektör atıyor filan falan, sıkıştırıyor saçma sapan, önünüzde boş. Yapıştırmak istediniz. Düğmeye iki kere basmanıza gerek yok arkadaşlar. Yukarı olan düğmeye basılı tutun. Araba direkt Eco Pro'dan direkt Sport moduna atlayacaktır. Yani bu kademeleri şurada yine göstereyim. Eco Pro, Comfort, Sport, Sport Plus gibi diye düşünmeyin. Direkt Eco Pro'dayken basılı tutun. Araba direkt Sport moduna geçecektir. Yalnız bunun için 2 saniye basılı tutmanız gerekiyor. Bu da söyleyeceğim triklerden bir tanesiydi. Trik videosuna tekrar bunu size bir şey yapacağım, anlatacağım. De bunun gibi ufak triklerden bahsedeceğim. Son olarak biliyorsunuz benim bir sevdiğim arkadaş grubum oluştu sizin sayenizde. Yani bazılarınızla telefonda konuşuyoruz, bazılarına mesajlaşıyoruz. Bu arada şimdi bu ismini söylemeyeceğim ama kardeşim senin aynalar için sordum. Onun için senin telefonunu arayacağım. Bana geri dönüş yapacak arkadaş. Onu bekliyorum. Şimdi yakıt tüketimine de biraz bahsedelim arkadaşlar. Arabamız 541 kilometre olmuş. İnşallah kamera gösteriyordur. 29 kilometre ortalama bir süratim var. Güzergahımı biliyorsunuz. Kimi zaman açık, kimi zaman kapalı. 18 saattir araba yolda. Burada şehir içinde hani 9'un altında yakmayacak diyen arkadaşlar için gösteriyorum. Arabamız 8-7 yakıyor arkadaşlar. Trafikte durdunuz mu? Evet, durdum. Açık var mıydı? Evet, yolun açık olduğu zamanlar da vardı. Ama şöyle bir gerçek var. Biraz sabırla, yani sabır dediğim yani biraz uysal kullanım arkadaşlar. Yani şurada gidip de bu arabayı roket almanın bir anlamı yok. Yani akıtacaksınız. Akıttığınız zaman, biraz da arabanızın huyunu suyunu öğrendiğiniz zaman her şeyi göreceksiniz. Bunu part 1 diyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sürçülisan ettiysem de affola. Umarım yardımcı olmaya çalışmışımdır bu arabanın modlarıyla alakalı. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü varacağım yere vardım. Part 2'sini çekeceğim. Part 2'si bayağı heyecanlı olacak. Yalnız bu iki video arasında bir tane de dediğim gibi arkadaşlar şey çekeceğim. Yani arabanın trikleri. Yani böyle hani şunu yaparsan böyle olur, bunu yaparsan böyle olur. Klima ile ilgili bir iki bir şey söyleyeceğim. Yani tamam biz bunu çalıştırıyoruz otoda da hani bir iki triği var bunu da yeni çözdüm. Bunların hepsinden bahsedeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı diliyorum. Diliyorum ne diye. İstiyorum. Teşekkürler arkadaşlar.